Herkese selam arkadaşlar. Bu gece kalamar avındayız. Devasa kalamarlarla mücadele etmek için yola çıktık. Teknemde takım arkadaşım Anıl kardeşim var. İnşallah güzel kalamarlar alacağız ama tabii ki de öncelikle bu kalamarları yakalamak için ne yapmamız gerekiyor? Yem almamız gerekiyor. Sardalya almak üzere şimdi bir markete giriyoruz. Buradan sardalyalarımızı alacağız. Ondan sonra suya çıkacağız. Suda da çok önemli isimlerle bir araya geleceğiz. Ardor Marine Team'den biliyorsunuz takım arkadaşım Balık Güverte'de Yusuf Kaptan var. Suda onlarla buluşacağız. Onlarla da buluştuktan sonra devasa kalamar avlarını gerçekleştireceğiz. Hadi bize rast gelsin diyoruz. Şimdi yemlik bakmak için markete giriyoruz. Evet, balık reyonu, balık reyonu, balık reyonuna bir bakalım hızlıca. İnşallah güzel sardalyalar vardır. Arkadaşlar sardalyaları şaftlarımızın boyuna göre alıyoruz tabi. Geçenlerde bir sardalya aldık. İnanın e, kalamarı yer yani, o kadar büyüktü. Onun için şimdi inşallah güzel boy sardalya bulabiliriz diye umut ediyorum. Tabi öncelikle sardalyayı bulmamız gerekiyor. Mezgit dahil her şeyi buldum ama sardalyayı bulamadım. Bir de işi bilene soralım. Abicim sardalyamız var mıdır? Yok mu? Maalesef sardalyayı bulamadık. Bir başka markete bakacağız. İnşallah buluruz Allah'ım. Evet millet, şimdi koşar adımlarla bir diğer markete doğru yol alıyoruz. İnşallah burada sardalya bulacağız diye umut ediyorum. Sardalya bulamazsak bir başka markete bakmak üzere tekrardan yola çıkacağız. Ve bu marketi hepiniz belki de yakından tanıyorsunuz.
Oo, selamlar, selamlar.
İşte Çağlayan Balıkçılık.
<laughs> Dur abi bir saçımızı başımızı düzeltseydik ya.
<laughs> Aa kardeşim. <laughs>
<laughs> Abi hoş geldin.
Evet, buraya geldik. Hoş bulduk kardeşim, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Tanıyorsunuzdur zaten, takip ettiğinizi tahmin ediyorum.
Selam arkadaşlar.
Balıkta Satori.
Eyvallah.
Ee, Ahmet kardeşim, şöyle söyleyeyim, ekipmanlara fısıldayan adam diyebilirim.
<laughs> Estağfurullah.
Özellikle balıkçılık bilgisi, ekipman bilgisi efsanedir. Çoğu konuda ben de ona danışıyorum zaten birçok detayı. Ne haber kardeş?
İyidir abi, seni sormalı.
Şükür vallahi, ne olsun.
Gelmiyor ne zamandır?
Vallahi uğrayacağız inşallah da işte şimdi şey e, şeye kalamara bakmaya gidiyoruz.
Kalamar.
Aynen, sardalya sardalya inşallah buluruz.
Bak bak.
Geçen bir sardalya aldık burada.
Ee,
Kalamarı yer yani, o kadar büyük.
ciddi mi?
Abi job gibiyiz lan, bu kadar koca koca. Yani öyle.
Süper abi. İyi. Vallahi kalamar senden soruluyor yani.
Öyle. Abi deriz.
Senden mi bekliyoruz?
<laughs> Gazlama, kamera açık diye bırakalım.
Yok, gazlamıyorum.
<laughs>
Ee, arkadaşlar e, en iş yapacağını düşündüğüm, e, hatta en iş yapmayacağını düşündüğüm bir renk vardı. <laughs> E, Levent abinin ısrarlı denemeleri sonucu. Biliyorsun şey Sevciger'in şey e, modelini.
Aynen aynen. Şu e, natural.
Not, aynen Red Nugget.
Aynen.
Levent abi öttürdü.
Yani glow'luyla alamadığımız bütün kalamarları, özellikle kıyı kalamarlarını onunla aldık.
Öttürdü. Evet. Evet.
Gerçekten güzel bir üründü. Ama tabii işte bu işler biliyorsunuz denemeden olmuyor. Deneye deneye bir gün o merada, bir gün bu merada, bir gün o zoka, bir gün bu zoka şeklinde deneye deneye buluyoruz doğru yolu.
Aynen öyle abi.
Kardeşim ben bakayım şu sardalyalara, oradan da kaçayım artık.
Hadi bakalım, herkes içeride canlı yem alıyor.
Dikkat et kendine.
Ne hikmetse abi, bak bakalım.
Vallahi <laughs> ben bitmeden, stoklar bitmeden yetişeyim oraya.
<laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet. Anıl tabii önden gitti. Anıl! Anıl ne oldu buldum da. Yok mu?
Sardalya da yok. Onlar ne aldı ki acaba? Ava gideceğiz ya.
Evet. Kolyoz var. Bak, kolyoz da olabilir aslında da. Abi şimdi sardalya yiyemez. Vallahi Hakan abinin dilinden kurtulamayız ha.
Vallahi kurtulamayız ya. Yemez ya.
Gidelim abi, işleyen de varsa işleyene bakalım o zaman.
Abi sağ ol, teşekkür ederim ya. Yemez şimdi vallahi ortada kalırız denizde.
Aynen öyle.
Kalamar.
Abi kalamar abi.
Tamam işte kolyoz.
<laughs>
Onlar da kalamar için aldı. Abi yakalarlar abi. Biz bilmiyor muyuz ya? Bizim arkadaşlarımız.
Hadi görüşürüz abi. Kim almış?
Kolay gelsin abi.
Kim almış kalamar? Şey.
Canlar işte, can- görmedim sen canları.
Görmedim lan. Vay vicdansızlar, onlar da mı gelmişler?
Can, Alihan.
Ha, Ali Hangil.
Bir de şey vardı.
İyi iyi gelsinler bakalım. Evet millet, bulamadık burada da. Bak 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 bak. Ben hep bu adamları yakalıyorum. Ne yapıyorsunuz lan?
Eyvallah abi. Bütün yemleri kaptık, sana bir şey kalmadı.
Can Erişen, Ali Efekan, Ferhat abim, Diyabot görüyorsunuz buradalar. Onlar da bakıyorum ne almışlar? Kolyoz almışlar tabii ki.
Gözüküyor mu kameralarda?
Merada denk geldi.
Nereye gidiyorsunuz birader? Çupra avına falan.
Buraya gidiyoruz abi.
Yok.
<laughs> Gece çuprası iyi yapıyormuş.
Geyik avlamaya gidiyoruz.
Ne diyelim, rast gelsin.
Teşekkürler.
Biz e, illa inat ettik, sardalya bulacağız baba. Biz sardalyacıyız, sardalya bakmaya gidiyoruz.
Daha, daha az tutmak için galiba.
Arayışlara, arayışlar devam. Daha az mı? İsterseniz adını koyalım bugünkü mevzunun.
Bana uyar. Hadi hodri meydan.
Hodri meydan bakalım.
Çok yakalıyorum, çorba ısmarlayacağım.
Sardalya mı kolyoz mu arkadaşlar? Çok güzel bir iddia başlıyor.
Kolyoz.
Sardalya mı kolyoz mu iddiası. Can Erişen'le iddiaya giriyoruz.
Bir depo, bir, de, bir depo benzinle.
Neyse bir depo benzin mi?
Bir depo değil, e, yirmi litre benzinle.
<laughs> Benim tank büyüktür diyecektim.
He?
<laughs>
yirmi litre.
Adamın canını acıtır biraderim yani.
Neyse, e, tutalım da kimin ne kadar.
Ee, tabii ki tabii ki. İnşallah, inşallah şöyle söyleyeyim. Onlar bizden daha fazla tutarlar.
Siz yine siz yine sardalyayı biraz bulalım da.
<laughs> Yemez falan diyorsun. Suyun ortasında sardalya takviyesi. Kardeşim rast gelsin babacığım. Suda görüşürüz.
Abicim öpüyorum. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Haydi görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar abi. Görüyorsunuz böyle bir camiayız. Herkes birbirini burada görüyor. Herkes birbiriyle hoş sohbet, muhabbet.
Hadi şimdi başka bir yere gideceğiz. Anıl, bul artık şu sardalyayı. Sonunda gördüğünüz gibi şurada görmüş olduğunuz şey sardalya. Sardalya alacağız. Anıl, ben sana dedim ilk buraya gelelim. <laughs>
Abi hep senin yüzünden dört markettir geziyoruz ya. Ben sana dedim burada var, ben baktım zaten. Bir kilometre yol gitmemek için beş kilometrede geziyoruz. <laughs>
Evet millet, sonunda bulduk sardalyayı. Kalamarın içinden geçeceğiz. Anıl.
Hadi bakalım ne olacak, ben de bilmiyorum artık.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs> Arkadaşlar maalesef talihsiz bir olay başımıza geldi. Ee, Hakan abi tekneye binerken bir, bir sakatlık geçirdi. Ee, Yusuf'un teknesine binerken. Bundan kaynaklı olarak Anıl'ı e, karaya bırakmam gerekti. Şimdi hastaneye gidiyorlar. Tekrardan Hakan abiye çok büyük geçmiş olsun diliyorum. İnşallah e, tez zamanda iyileşir e, ve önemli bir şey yoktur. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Keyfimiz kaçtı birazcık ama yine de e, verdiğimiz sözü tutacağız. Burada e, Balık Güverte'de Yusuf Kaptan, Vigil Fishing, Özgür falan var. E, aynı zamanda Cemil kardeşim de burada. E, kalamar avımızı yapacağız. Bakalım inşallah güzel bir av olur. Biraz tadımız kaçtı tabii ama göreceğiz artık. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, Mera'ya geldik. Şimdi size e, takım bilgisiyle ilgili birazcık bilgilendirmek istiyorum. E, kalamar avını nasıl yapıyoruz onunla ilgili bilgi vereyim birazcık. Bir melek gözümüz var. Melek gözünden sonra bir iki karışlık bir e, lider misinemiz var. Ve kliplerle bu birbirine bağlı. Kullanmış olduğumuz kalamar gördüğünüz gibi zokamız mevcut. Yani e, ölü balığı burada sardalyayı araya sıkıştırıyoruz. Klipsle kapatıyoruz. Bu şekilde de balığımız burada gördüğünüz gibi sallanacak. Birazdan bağlayacağım zaten. Aynı zamanda bir ekipmanımız daha mevcut. Şu şekilde bir aydınlatmamız e, var. Bunu da yine şurada görmüş olduğunuz melek gözünün olduğu noktada klipse geçiriyoruz. Bu aydınlatma suya değdiği anda hemen sinyal, yeşil bir sinyal yakıyor. Yani flash yapmaya başlıyor. Bu sayede de balığı birazcık daha avcı hale getirmiş oluyoruz. Kalamarları da çekmiş oluyoruz. Hadi şimdi balığı bağlayalım. Ondan sonra tekrardan görelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balığımı zokama taktım. Balıklarım biraz büyük olduğu için ikiye bölerek taktım. Ee, bu çok fark ettirmiyor. Gördüğünüz gibi sıkıştırdım, klipsten de geçirdim. Şimdi bunu ağır siklet takımıma takıyorum. Oltamı ve artık oltam inmeye hazır. Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, Alihan kardeşim sağ olsun merasına davet etti beni. Atar atmaz aldık bir tane.
Aldı mı?
Aldı aldı.
Hadi.
Atar atmaz bir tane çekiyoruz. Şöyle oturalım, biraz yoracak belli ki.
O sultan cinsten mi?
Evet evet. Düşün. sekiz binlik Socorro'yla. Vallahi ister fışkırsın, ister hıçkırsın.
Yok abi bende ya.
Tek başımayım. Her yerimi mürekkep bile yapacak olsa bu hayvanı alacağım.
Levent abi cimcik yapacak.
<laughs> Arkadaşlar hazır olun, Squirtle'ı çekiyorum. <laughs> Ah saldı.
Ha siktir.
Duralım, duralım. O yine alacak. O yine alacak. Saldı.
Aldı mı?
Evet. Saldığı yerde hemen duruyorum tekrardan. Yine alabilir çünkü aynı yerde. Biraz büyüktü. Çok az bir... Evet, yine aldı.
Aldı!
Yine aldı. <laughs> Dediğimiz gibi yani
Fişekçi.
saldı. Ah yine saldı.
Baba alacak, bir daha alacak.
Bir daha alacak. Yine bekliyoruz arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Son on metre kala kaçırdık. Gerçekten büyük bir balıktı. Yemimizin durumu şu. Evet arkadaşlar. Az önce güzel bir kalamar aldım ama maalesef saatimin pili bittiği için kayıda başlatamamışım. Güzel bir boy. Yani gördüğünüz gibi hoş. Güzel bir boy. Daha büyüklerini tabii ki bekliyoruz. Daha büyükleri var. Bu merada biliyoruz. Evet arkadaşlar. Can sağ olsun bir meraya getirdi. üç yüz yirmi metreye. Arkadaşlar üç yüz yirmi metre, yani şaka da değil, boru da değil. İnat ettim, üç yüz yirmi metreye kalamar takımı indirdim. Tahmini üç yüz metrede bir kalamar bindi. Ölmeyi unutmuşlardan büyük ihtimalle. üç yüz metre boyunca onu çekmeye çalışacağım şimdi.
Ah.
Güzel girirdim.
Yani artık yan tekneden destek almak durumundayım. Kamera kadrajından da çıkmış olabilirim arkadaşlar. Şu an çünkü hayvan bayağı bir yükseldi. Ve hala basmaya da devam ediyor. Güçlü, riske atmak da istemiyorum. Alihan'la Can'dan destek istedim. Onlar
Böyle olmaz öyle. Taksici çağırmayla olmaz. Help me.
Help me! Alihan help! Help! Oğlum çabuk çekin, geldi la hayvan neredeyse.
Sen kepçele kanka.
Arkadaşlar hani hep bir hayal var. Oo.
Allah!
Hani
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? üç yüz metreden gelen güzellik. Anca olsun. <laughs>
Oo! Hayır, kafasını çevir.
Ananı sikeyim.
Evet, Alihan'ı vurduk. <laughs>
Helal. Helal.
Eyvallah gencolar.
Hadi bakalım abicim.
Hadi rast gelsin
Oo.
Rast gelsin.
bakalım.
Hop.
Ağzıma yüzüme tükürdü arkadaşlar. Ah. Evet arkadaşlar, merak eden varsa üç yüz yirmi metreden bu geliyor. Öyle göstereyim size. Ah, bir de ışığımızı açalım şöyle daha net gözüksün. Evet. üç yüz yirmi metreden bu geliyormuş arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi.
Can ağzıma s**tin Can. Yani kameranın karşısında küfretmek istemiyorum ama. Oh.
Evet.
Oh.
Denizden gelen mutluluk projesi.
Denizden mutluluk gelmeye devam ediyor.
Alkışlıyoruz.
Oh. Evet arkadaşlar, bir tane daha yapıştı. Bu seferki dev dev. Az öncekinden de büyük. Öyle ifade edeyim. Yani bu kalamarları tek başıma olsam çıkarmakta gerçekten zorlanırdım ama sağ olsun ekip arkadaşlarım <laughs> her, her anlamda yanımda. Can hazır mısın? Aç ağzını. <laughs> Tükürttüreceğiz yine. İnşallah. Hadi şöyle bir dev gelsin.
Dur, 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 dur. Baba ben basket atayım da. Ben basket atayım da.
Aa! Dur ulan dur. Fışkırtma.
Bu ne lan? Allah, Allah. Allah.
<laughs> Alihan ne oluyor?
Bir posta atma ya suyun üstüne. Ay. Abi.
Ay, şuna bak.
Abi Seninkinin yanında bir şey değil de.
Yok ya, bir şey Şey değil ya.
Tabii canım, seninkinin yanında.
Evet, Ferhat abininkinden de küçük.
Tamam.
Ferhat abininkinden küçük.
Ne bozuyorsun adamı amına koyayım? <laughs>
Ferhat abininkinden küçük.
Ferhat abi bugün bir ölçü verdi.
Vallahi mı lan?
yirmi beş santimdir.
Geliyor, motora dikkat.
Tamam anladım. İyi. Yok canım, iyi hayvan.
Motora dikkat Levent abi.
Sen al balığı. Dur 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 dur.
İttir bizi.
Dur ulan dur şu an.
Şapka al.
Ulan bu nasıl?
Kalır.
Sen şunu orada şey yapsana, ben görmüyor gözüm.
Yok yok.
Gözüm görmüyor, gözüm karanlık geliyor.
Aç. Aç onu.
Motora bak abi sen.
Tamam.
Ulan ver onu bana.
Oğlum bu elin altı olmuş.
Ver abi siz motora bak.
Tamam tamam, motor sağlam. İster istemez gelir çünkü ben açtım teli. Evet şu an. Cam tel açık şu anda kardeşim. Evet, gel bakalım. Evet arkadaşlar. Tamamdır. İşte bu canavarda şöyle bir şey arkadaşlar. Ay. Çok keyifliyim, çok keyifliyim, çok güzel. Devam, devam, devam. Kalamarın içinden geçelim bugün. Evet arkadaşlar, bir av gecesinin daha sonuna geldim. Çok keyifli bir av oldu benim için. Gerçekten ee, kalamar avına doydum diyebilirim. iki yüz elli metre derinlikte av yaptım. Ee, ve bunun karşılığında da şimdi göstereceğim kalamarları yakaladım. Gerçekten muazzam boylar. Ee, bu kalamarların bir kısmını Denizden Gelen Mutluluk Projesi doğrultusunda e, Türk Eğitim Vakfı'na bağış yapacak olan e, bağışçıya hediye edeceğim. E, onu da zaten Instagram'da e, yayınlıyoruz, takip ediyorsanız. E, lütfen e, Instagram'dan da e, bizleri takip etmeyi unutmayın. E, sizlerin desteği bu projenin devamlılığı açısından çok önemli. Katkılarınızla hem projemiz hem de sağladığı fayda çığ gibi büyüsün diyorum. Şimdi gelin kalamarlarımızı yakından bakalım.
Arkadaşlar işte kalamarlarımız burada. Gerçekten devler. Şuradan itibaren özellikle devler başlıyor diyebilirim. Hepsi en az iki karış uzunluğunda. Toplamda hiç saymadım işin açıkçası, pek saymak huyum değildir ama hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dev. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de orta boy. Toplam on üç tane kalamar var. E, kilogram değerini bile inanın bilmiyorum. Tezahür de edemiyorum. Günün balıkları, kalamarları. Dediğim gibi bunlar arkadaşlar. Devasa gözlere bakın. Efsane. Peşinde olan herkese rast gelsin diyorum. İnşallah sizler çok daha büyüklerini yakalarsınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Fişfiklemeye devam diyorum.